Hemşerilerim, benden sonra da STK'lardan temsilciler konuşacak. Onun için çok uzun tutmayacağım. Ama Çanakkale'ye verilmiş bir sözü hatırlatarak başlamak istiyorum sözlerime. Şimdi Alamos Gold tüm haklarını TÜMAD'a devretti. Tabii bunu sarayın icazetiyle yaptığını çok iyi biliyoruz. Peki ne olacaktı o bölge, o alan? Hatırlayın, bizzat dönemin bakanı söz vermişti. Orayı ağaçlandıracaklarını, tekrar ormanlaştıracaklarını, ki öyle bir bölgenin orman olması kolay değil, belki milyonlarca yıl söz vermişlerdi. Burayı ağaçlandıracağız. Burayı tekrar ekosisteme kazandıracağız. Peki bu sözü veren iktidar şimdi ne yapıyor? TÜMAD'a devrediyor. Yine orada altın madenciliği, belki de vahşi madencilik gerçekleştirilecek. Şimdi tabii ki asıl sorunumuz zaten bu iktidarın keyfiliğinde, bu ucube sistemde. Bu sistemde hiç kimse güvende değil. Bu sistemde meclis ağır vesayet altında. İşte meclisten çıkan bu konuyla ilgili yasaları, yönetmelikleri biliyorsunuz. Bu sistemde yargı ağır vesayet altında. Basın özgürlüğü yerle bir edildi. İnsanların temel hak ve özgürlükleri tehdit altında. İşte bu sistemde suyumuz, toprağımız, ağaçlarımız, bu sistemde ormanlarımız, her şey tehdit altında. Asıl sorun bu sistemi değiştireceğiz. Bu adaletsiz düzeni değiştireceğiz. Bakın Koza Altın Madeni, Atikhisar Barajı'nın dibinde, koruma havzasının içerisinde vahşi bir madenciliğe izin verebilecek kadar fütursuzlaştılar. Tabii burada asıl sorumluluk iktidarda. Onun için iktidar sahiplerine Çanakkale'den bir kez daha sesleniyoruz. Bu vahşi madencilik projelerini durdurun. Ama onlar bırakın durdurmak için çaba sarf etmeyi destekliyorlar. Çanakkale'deki tüm kamu kurum ve kuruluşlarını, tüm yetkilileri göreve davet ediyorum. Çünkü bizim öncelikli sorumluluğumuz Çanakkale'mizi korumak. Bu müstesna coğrafyayı, bu olağanüstü ekosistemi korumak, toprağımızı, suyumuzu korumak. Bakın bu yaz boyunca çıkan küçüklü büyüklü yangınlarda toplam 8.000 hektara yakın ormanımızı kaybettik. 8.000 hektar ormanımızı kaybettik. Yangın evlerimize kadar geldi. Neden? Olağanüstü kurak bir coğrafyada insan hatası çok ağır sonuçlar doğuruyor. Olağanüstü bir kurak coğrafyadayız. En temel önceliğimiz, en temel sorunumuz su, su yönetimi. Çanakkale'de su zirvesi yapıldı.
Valilik, belediye, üniversite, çevre müdürlüğü, tarım il müdürlüğü, DSİ, Çanakkale Sanayici ve İş Adamları Derneği, herkes. O su zirvesinin sonuç raporu niçin yayınlanmıyor? Çünkü o sonuç raporunda şöyle bir cümle var. Diyor ki bilim insanlarının hazırladığı bir rapor. Diyor ki tek içme suyu kaynağı olan Atikhisar Barajı'nın koruma havzası içerisinde yakın, orta, uzak mesafe koruma fark etmez. Koruma havzası içerisinde madencilik faaliyetlerine asla müsaade edilmemelidir diye rapor çıktı. Peki rapor niye yayınlanmıyor? Herhalde korkuyorlar. Herhalde baskılar çok büyük. İşte asıl meselemiz bu çarpık düzende. Asıl meselemiz bu ucube sistemde. Niye karşı çıkamıyor kurumlar, ilgili kurumlar? Devlet Su İşleri, İl Çevre Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü, Orman Müdürlüğü. Neden? Çıkamıyorlar çünkü baskı altındalar. Bu sistemde hiçbir şey özgür değil. Onun için bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz Çanakkale'mizi, Kaz Dağları'nı. Bakın Çanakkale Türkiye'nin en önemli tarım ve orman illerinden biri. Sebze meyve çeşitliliği, süt ürünleri, et ürünleri, her şey. İşte pazarımıza gidiyorsunuz, olağanüstü her şeyi taptaze buluyorsunuz. Niye bunu Kaz Dağları'na borçluyuz? Kaz Dağları'nın yarattığı bu ekosisteme borçluyuz. Her konuşmamda altını çizerek söylüyorum. Artık dünyada ekosistem hakkı diye bir hak var ve bu hak gelecek kuşakların hakkı. Çünkü onların sağlıklı, temiz bir çevrede, bir dünyada doğup büyüme hakları var. Bu hakkı gasp ediyorlar. Kısa vadeli menfaatler uğruna. Halbuki biz Kaz Dağları'nı, Binpınarlı İda'yı, bu olağanüstü ekosistemi korusak binlerce yıl insanlığa hizmet edecek. Bu kısa vadede beklenen menfaatlerin çok çok üstünde ekonomik değeri var bunun. Ama maalesef işte bu sistemde iktidar sahipleri bu şirketlerle kol kola, işte Çanakkale'de duyarlı insanlar da bu coğrafyayı korumak için mücadele ediyor. Şimdi çok değerli bilim insanlarının hazırladığı mütalalar, bilimsel görüşleri de dayanak yaparak davamızı hazırlıyoruz. Hep birlikte davamızı açacağız. İdari yargıya da büyük görev düşüyor. Anayasa Mahkemesi'ne de büyük görev düşüyor. Biz inanıyoruz ki yargıyı rahat bıraksınlar, yargı en doğru kararı verecek. Çünkü yargı da kamu yararını temel almak zorunda. Yargı da hukuku korumak zorunda. Bir iktidar hukuktan uzaklaşabilir, keyfileşebilir, otoriterleşebilir. Hatta zulmedebilir. Bir iktidar her şeyi yapabilir. O zaman bir ülkede hukuk devletini kim koruyacak? Yargı.
Ama yargının durumunu da çok iyi biliyoruz. Biz her şeye rağmen yargının içerisindeki vicdan sahibi, yalnızca hukukla bağlı, namuslu, dürüst insanlar olduğuna inanmak istiyoruz, inanıyoruz, güveniyoruz. Onun için hukuk mücadelemizi de, demokratik mücadelemizi de hep birlikte kararlılıkla sürdüreceğiz. Ben bugün burada olan Su Yaşam Adalet Platformu'na, Kazdağları Ekoloji Platformu'na, Emek ve Demokrasi, Çanakkale Emek Barış Demokrasi Güçlerine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne, Çanakkale Barosu'na ve bu mücadeleye, bu onurlu mücadeleye katkı veren tüm hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu mücadele Çanakkale'de kararlılıkla devam edecek. Sağ olun, var olun.